Geliyor. Hatırlanacağı üzere geçtiğimiz günlerde Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati enflasyonla mücadele etmek için gerekirse gemileri karadan yürütürüz demişti. İşte buna benzer fantastik bir beyanatı da Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'ndan geldi. Son süreçte sadece doktorlar değil mühendisler de maalesef hızla yurt dışına göç ediyorlar. Bu konuya ilişkin Karaismailoğlu da bir açıklama yaptı. Bakan dedi ki yurt dışına mühendis ihraç ediyoruz, ne var bunda dedi. Ee, daha evvel hatırlanacağı üzere Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da doktorlar için varsın gidiyorlarsa gitsinler demişti. İşte bu hükümet tarafından mühendis ihracı olarak nitelendiren durumun aslı nedir ve bunun Türkiye etkileri uzun vadede neler olacak? Bu konuları da Makine Mühendisleri Odası Genel Başkanı Yusuf Yunus Yener ile değerlendireceğiz. Sayın Yener, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Buyurun.
Evet Sayın Yener, az önce girişte de belirttim, artık hükümetten oldukça fantastik beyanatlar duyuyoruz bakanlardan. E, son olarak da Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun e, mühendislerle ilgili ihraç ediyoruz yurt dışına demişti. Dilerseniz önce bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Sonra da ayrıntılarını konuşalım Sayın Yener.
Şimdi ihracın iki anlamı var. Bir, kendi isteğiyle bir göndermeniz, bir de e, K H K ile ihraçları biliyorsunuz.
Evet.
Yani öğretim üyelerinin iki anlamı var. Yani hangi anlamda kullandığını bilmiyorum Sayın Bakan'ın. Ama ihraç etmiyoruz, kaybediyoruz biz. Neyi kaybediyoruz? Nitelikli insan gücümüzü kaybediyoruz. Bu anlamda da bilimi insanlık yararına e, kullanan, teknolojiye dönüştüren mühendisleri kaybediyoruz. Geleceğimizi kaybediyoruz. Öncelikle bunu ifade etmek lazım. Nitelikli insan gücü dedik. Ve e, ne için gidiyor bu arkadaşlar? Buna soracak olursak kendi e, şeyleriyle e, şöyle söyleyeyim.
Evet.
E, keyiflerinden kaçmıyorlar. Ülkede işsizliğin had safhada olduğu, yani son e, Makine Mühendisleri Odamızın hem Sanayi Kongresi'nde hem de şubelerimizin yaptığı çeşitli araştırmalar içerisinde son altı ay içerisinde e, işsiz, o, şu an işsiz olanlar içerisinde sorulduğunda yüzde altmış bir hala işsiz olanlar.
Evet.
Ülkede bir işsizlik var. Niye işsizlik var? Yatırım yok. İnşaat dışında bir yatırım yok. Sana şey e, mühendislerin çalışacağı alanlar ne, nelerdir? Teknoloji üreten yerler. Üretimde çalışırlar, inşaatta çalışırlar, montajda çalışırlar. Siz bu alanları yaratmazsanız İnsanlar e, gelecekleri için başka ülkelere, e, başka kapıları aramak zorunda kalırlar. Bunları bilmek lazım. Ülkede işsizlik dedik. Ülkede eşitlik olması lazım, adalet olması lazım bir şeye erişmek için. Dün, önceki gün bir adaletsizliği yaşadık bu ülkede.
Evet.
Bu ülkenin değerleri bu adaletsizlikle mahkum edildiler. Böyle bir e, ülkede güven olma, olmayan bir ülkede de insanların nitelikli e, e, yetişmiş insanlarımızın kalması, başka kapılar e, kalmaması ve başka kapılar aramasını böyle e, davul zurnayla karşılamak hakikaten insanı e, düşündürüyor. Yani dün de şanssız bir beyanı var. Artık e, bir şey ifade edemiyorum. Yani komiklik mi yapıyor bu e, şey bakana, e, bakan onu bilmiyorum. Yani mühendisi ihraç ediyor.
Evet.
E, hızlı tren e, <clears throat> toplu taşım değil. Yani insanın nutku tutuluyor bu laflar karşısında. Başka bir şey. Yani ülkenin düştüğü durum noktasında.
Peki Sayın Yener, şunu sormak istiyorum. Türk Tabipleri Birliği'nde geçtiğimiz günlerde konuk etmiştik. Gerçekten de yurt dışına göçen, e, göç etmek zorunda kalan doktorlarla ilgili enteresan istatistikler paylaşmışlardı. E, mühendislerle ilgili bir rakam var mıdır? Yani son yıllarda ne kadar mühendis yurt dışına göçmek zorunda kaldı? Zira Türk Tabipleri Birliği'nde e, izin alınıyor, bir kağıt alınıyor yurt dışına gitmeden evvel. E, mühendislerde de böyle bir uygulama var mı? Ya da elimizde herhangi bir istatistik var mı?
Yok. Yok, yok. Öyle bir istatistik yok ama e, niye e, geçtik e, gittiklerine ilişkin bilebildiklerimiz insan şeyleri arasında e, şeyler var. Niye gittiklerine ilişkin e, anketler var.
Niye? Evet.
Birebir e,
Biraz o, o sonuçları paylaşalım izleyicilerimize Sayın Yener. Evet.
heh, yani e, birebir e, en fazla kayıp olan savunma sanayinde var bir e, kaybımız. E, yani mühendis yetişmiş iş gücü anlamında. Çünkü e, nedir? E, şöyle söyleyeyim, bir üniversite e, mezunu olmakla e, en az e, on altı sene. Mühendislik dediğimizde bir de iş hayatında e, gelişme süreci vesaire bir şeyler vermeye başlama süreci dediğimiz anda da yirmi sene, senelik bir birikimden söz ediyoruz. Bu ülkenin kaynaklarını, yani şöyle düşünün, bir eğitim şeyi içerisinde e, baktığımızda bu ülkenin kaynaklarının vergileriyle, e, ailelerinin e, de, desteğiyle e, o birikime geliyorsunuz. O birikimin hiçbir karşılığı olmadan e, başka bir ülkeye transferinden söz ediyorsunuz. Teknoloji üreten insanların başka bir ülkeye transferinden söz ediyorsunuz. Ve bu insanların temel şeyleri bir tanesi de biraz önce söylediğim gibi eşitsiz gelişim. Yani iş yerinde e, Hakkaniyete dayanmayan, liyakata dayanmayan e, hususlar, önlerinin kapalı olması birincisi sebep. Bir zaten birinci e, en önemli şeylerden bir e, ilgisi kendi niteliklerine uygun işin olmaması nitelikli insanlar açısından. Ülkede ama e, yetişmiş e, şu anda e, giden insanların e, baktığımızda hepsi belli niteliklere sahip, yetişmiş. Yani beş yılı aşmış çoğunluğu, beş yıl, on yıllık, e, yirmi yıllık e, mühendis arkadaşlarımız çoğunluğu bunların. Ve hepsinin de e, temel şeyleri bu ülkede bu şartlarda kendi mühendislik deneyimlerini bile e, yaşayamayacakları, onları kullanamayacakları bir ortamla karşı karşıya kalınması, mobbinge e, uğramaları bir anlamda. Ve özellikle e, baktığımızda da yatırımın olmaması bu ülkede. En temel şeylerden, yani bir mühendis şeyi olarak baktığımızda biraz önce söylediğim gibi üretimdir temel şeyimiz bizim.
Evet.
Hem bir, e, teknolojinin üretimi hem de o teknolojinin uygulamasına yönelik o alanlarda ülkede bir yatırımın olmaması. Şimdi e, kapitalist bir ülkede yaşıyoruz e, ve özellikle e, seksen sonrasında neoliberalleşmeyle beraber kamu yatırımlarının, sanayileşme vesaire anlamındaki kamu yatırımlarının ortadan kalkmasıyla en önemli e, bir alanı kaybettik. Özel sektörde başka tür güvenli, güvenceler istiyor. Bir e, baktığımızda ülkede o anlamda da baktığımızda bir yatırım ortamı yok. Niye yok? Güven istiyor çünkü. Geliyor en büyük tür dünyanın e, bir sürü e, firması geliyor, e, araştırmayı yapıyor, belli bir noktada e, bırakıyor ve gidiyor. Ülkede yatırımın olmadığı bir yerde, fabrikaların kurulmadığı bir yerde, üretim yerlerinin açılmadığı bir yerde mühendislerin de kendi e, iş alanının daralması anlamına geliyor. Ve o anlamda baktığımızda da bizim e, hem kendi araştırmalarımız içerisinde, yani Sanayi Kongresi içerisinde her sene, e, her dönem iki senede bir belli anketlerimiz var ve çoğunlukla son iki tanesi bunun işsizlik üzerineydi. Ve baktığımız
Sayın Yener, Sayın Yener, affınıza sığınıyorum. Sohbetimize devam edeceğiz ama Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Özgür Özel Silivri cezaevinde kısa bir açıklama yapıyor. Bir süre orayı dinleyelim. Döndükten sonra sohbetimize devam edeceğiz.
tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Kusura bakmayın lütfen. Evet, e,
Rica ederim. Memnuniyetle, memnuniyetle buyurun.
sağ olun. Hemen izleyicimizle birlikte. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Özgür Özel açıklamalara devam ediyor. Özellikle içeride tutuklanan isimlerden mesajları okudu. Can Atalay, e, atanamayan bir A K P milletvekili tarafından Silivri'ye gönderildik dedi ve diğer tutuklarla ilgili görüşmelerinde özetini geçti. Evet, yine bir sıcak gelişmemiz var. Ali Babacan bir tweet attı. Tweette diyor ki Babacan, Demokrasi ve Atılım Partisi, yani Deva Partisi önümüzdeki seçimlere kendi adıyla, kendi şanıyla, kendi logosuyla girme kararı almıştır. Ülkemiz için, demokrasimiz için hayırlı olsun. E, şu sıralarda Gelecek Partisi'nde de üç komisyonun toplantısı var. Bakalım bu tweetin oradaki yansıması ne? Hayri Demir'e bağlanacağız birazdan ama E, konuğumuzla da devam ediyoruz. Konuğumuz e, Makine Mühendisleri Odası Genel Başkanı Sayın Yunus Yener. E, Sayın Yener, e, beni duyabiliyorsunuz zannedersem.
Buyurun. Hı hı.
E, tekrar hoşgörünüze sığınıyoruz. Gerçekten öyle bir ülkedeyiz ki her bir saniye ayrı bir gelişme yaşanıyor. Biz de bunları tabii izleyicilerimize aktarmak durumundayız. O yüzden sohbetimiz bölündü ama tekrar tekrar hoşgörünüzden dolayı e, teşekkür ediyorum. Sayın Yener, en son bıraktığımız noktada iki tane e, değerlendirme vardı, anket e, vardı, araştırma çalışması vardı. Ona ilişkin sonuçları konuşuyorduk. Dilerseniz oradan devam edelim.
Şimdi dediğim gibi e, bu ankette önlerinin kapalı olması ondan ve ülkede yatırımın olmamasından bu, bu yatırımın öncelik bizim açımızdan kamucu bir bakış açısıyla kamunun yatırımlarını önemsiyoruz ama ülkede kırk yıldır süren bir e, rejim var. Bu rejim içerisinde kamunun tasfiyesiyle karşı karşıyayız. Özel sektör e, yatırımı kapitalist bir ülke şeyinde yaşadığımızda da güven ortamı ister dedik. Güven nedir? Hukukla sağlanır. Biraz önce e, çok güzel e, Özgür e, Sayın e, Özgür Özel Bey'in ifade ettiği gibi ülkede hukukun katledildiği. Daha da e, şeyle başka ifadeyle majestelerinin hukukunun olduğu bir ülkede insanların da kendilerini güvende hissetmeleri mümkün değil. En önemli şeylerden bir tanesi bu. Yani hem e, sermayenin e, güven e, e, hissetmemesinin yanında insanlar geleceğiyle ilgili kaygılardan kaynaklı olarak buna gidiyorlar. En yakın örneği bizim Ankara Şube Başkanımızdır, Varlık Özvenek. Kendisi uzay havacılık mühendisidir, doktorasını yapmıştır. Ülkede barınamamıştır o anlamda, mesleğini icra edebilme anlamında. Şimdi İngiltere'dedir. Bunun gibi birçok bireysel olarak yaşadığımız bir sürü arkadaşımız vardır. Nitelikli insan gücü gidiyor diyoruz ama öbür taraftan ülkede ciddi bir mühendis işsizliği var. Ücretlerin düşüklüğü var. Yani asgari ücretin altında e, e, çalışan, e, buna çalışmak zorunda kalan arkadaşlarımız var. Mühendis asgari ücretinin değil, yayınlanan, devlet e, tarafından yayınlanan ülke e, asgari ücretine e, razı bir e, insanlar var ülkedeki geldiği işsizlik noktasında. Bir başka en, en önemli problemlerden bir tanesi de hiçbir ülke e, şeyine bakmadan, ülkenin e, bir planlamasına, bir programına dahil olmadan, hiçbir özellikleri, niteliklerine bakılmadan e, bakkal dükkanı açar gibi, bakkal dükkanı için bile bir sermayeye, bir şeye ihtiyacınız var. E, e, her yerde mühendislik e, bölümlerinin açılmasıdır. Özellikle kendi mesleğim açısından söylüyorum, makine mühendisliği eğitimi ciddi bir, ağır bir laboratuvar yatırımı gerektirir.
Evet.
Hem e, akademik kadro olarak hem de e, teknik e, ekipman yatırımı olarak ciddi bir şey gerekir. Bunların hiçbiri göz, göz önüne alınmadan pıtrak gibi mühendislik fakülteleri açılmıştır ve buralarda mühendis yetiştirilmeye çalışılıyor şu anda.
Evet.
Ciddi anlamda bunun da getirdiği başka bir problemle karşı karşıyayız. Ülkedeki getirdikleri başka bir problemle karşı karşıyayız. Bu iktidar bunu ifade etmiştir Sayın Bakan o anlamda şeyde.
Evet.
Bu ülkenin geleceğini çalmıştır. Geleceğini çaldığını ifade etmiştir. O anlamda da bu, bu bunun bu ifade mühendislerin ihraç ediyoruz ifadesi biz geleceğimizi satıyoruz anlamına gelmektedir.
Evet, Sayın Yener, şu noktayı da sormak istiyorum. Ee, Türkiye'de ekonomiyle ilgili mevzular konuşulduğunda hep şu söylenir. Bütün muhalefet, iktidar. Ee, Türkiye yüksek katma değerli teknolojik, ileri teknoloji ürünleri üretmesi gerekiyor. Ancak bu şekilde dünyada büyük bir ekonomi olabilir e, deniliyor. Fakat bakıyoruz Türkiye iki bin on beşte en büyük on altıncı e, ekonomiye sahipken maalesef bu yıl yirmi birinci sıraya düştük ve iki bin yirmi üç projeksiyonunda da maalesef yirmi üçüncü sırada görünüyor. E, tabii sağlık çalışanlarının yurt dışına göçmesinin etkisini yurttaş hemen hissedebiliyor ama az önce siz de altını çizdiniz. Bu mühendislerin göç etmesinin Türkiye'ye uzun vadeli e, zararları söz konusu olacak. Dilerseniz kapatmadan sohbetimizi birkaç cümlede bunun üzerine etmiş olalım Sayın Yener.
Şimdi e, teşekkür ediyorum önümü açtığınız için, tam da o konu o konuyu ifade edecektim. E, konuşmamın başında da ifade ettim. Bu ülkede teknoloji üretenler e, mühendislerdir. Yani bilimi insanların yararına e, e, kullanacak şekilde üretenler mühendislerdir.
Evet.
Siz yetişmiş insan gücünüzü e, gönderdiğiniz anda, ihraç ettiğinizde bu teknolojiyi üretecek, o e, katma değeri yüksek ürünleri e, üretecek, ona e, bilgi birikimini ona aktaracak ve yeni ürünler, o teknik deyimle inovasyonları yapacak insanlar mühendislerdir.
Evet.
Siz bu değerleri kaybederseniz o katma değeri yüksek ürünleri üretecek insanları bulamayacaksınız. Bu ülke bunu yaşadı, farklı bir şekilde yaşadı.
Evet.
O, e, şimdi e, Kırım, tehcirle beraber bu ülkenin zanaatkarları gitti bu ülkeden. O Cumhuriyet'in ilk kuruluş dönemindeki zorlukları hatırlayalım.
Evet. Evet.
Ve ciddi anlamda insan gücünü yetiştirmek için çok büyük yatırımlar yaptı. Çok büyük bedeller ödedik biz bu ülkede. Ödemiş atalar şeylerimiz e, o dönemde.
Evet.
Cumhuriyet'in ilk dönemlerini düşünelim. Bunun gibi bu kaybı yeniden telafi etmek için çok çaba harcamamız, çok daha fazla kaynak, şu kaybettiğimiz insanlara verilen kaynaktan çok daha fazlasını e, ha, e, harcamak durumunda kalacağız bu ülkede.
Evet, siz
Geleceği kurmak için, geleceğe, bu ülkenin geleceğini kurmak için çok fazla çabaya ihtiyaç var.
tabii siz de belirttiniz konuşmanızda, araya bölüp e, e, koyduğumuz bölümlerde de e, konuşmacılar belirttiler. Türkiye'deki tek sıkıntı ekonomi değil. Maalesef sizin de belirttiğiniz gibi güven, adalet e, ve huzur var. Bu insanların aslında ilk beklentileri bu yönde. Sağlık çalışanların beklentisi de bu yönde. E, umuyoruz önümüzdeki süreçte e, ülkemizden gençlerin terk edip gittiği tablolarla karşı karşıya kalmayız. E, umarız bir iktidar, bir anlayış değişikliği olur Türkiye'de de. E, Türkiye gerçekten de hak ettiği bu zenginliği e, yaşayacak bir refah düzeyine de ulaşır. Bütün yurttaşlarımız da buna ulaşır diyoruz. E, Sayın Yener, yayınımıza katıldığınız için de size tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Sağ olun.
Umarım güzel e, haberler alacağımız, böyle her gün başka haberlerle sarsılacağımız değil, güzel haberler alacağımız e, zamanların yakın olması dileğiyle diyorum.
Bilmukabele biz de aynı umutla devam ediyoruz işimize. Tekrar görüşmek